Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz sezon videosu olacak arkadaşlar. Sezon videosunu bildiğiniz üzere uzun zamandır atmıyordum. E çünkü poşetteydik işte, e, daha yeni başladı falan derken sadece bir kere canlı yayın yaptım sezonla ilgili. Ondan sonra devam ediyoruz. Duruma baktığınızda bu şekilde arkadaşlar, yeni yerler alındı. Bazı topraklar ele geçirildi ve olay bu hale nasıl geldi? Daha her şey yeni tabii ki. Ama her şey yeni olmasına rağmen, sunucunun ilk günleri olmasına rağmen yirmi beş, otuz, otuz beş level komutanlarla savaşlar başladı. Şöyle baktığımız zaman e, ilk savaşta şurada oldu. Elfler burayı ele geçirdikten sonra Elfler arasında ilk sürtüşme başladı ve, ve e, şu an baktığımızda hemen Elf'teki krallıklara bakalım. Liderlik tablosuna girelim. Şöyle liderlik şeyine girdiğimiz zaman Elflerdeki Bake ve Şike, Bake ve Like, oğlum bu ne lan? Like Humanit. Neyse. Gördüğünüz Elflerdeki e, klanları. Bir de Arnor var. Büyük ihtimal Arnor'la Elfler müttefik arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Lindon da bunlarla müttefik olma şansı var. Tabii ki şu an hiçbir şekilde diplomasi bilmiyorum ama Elflerle ilk vuruşmamız gerçekleşti. Bunun da bilgisini vereyim. Ve arkadaşlar şöyle de buff'ın bitmesine dokuz saat kala da gördüğünüz üzere ilk geçitse vurmaya başladık ve bu geçit yani daha dokuz saat varken e, alınması çok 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 zor bir geçit. Bu yüzden sıkıntı olacaktı ve şöyle baktığımda yine bizim klanlar üst tarafta, tabii ki bizden bazı arkadaşlar İran'a yardıma da gitmiş diye bir şey okudum. Artık ne kadar doğru bilmem ama üretimlerde gördüğünüz üzere ilk sıralarda bizimkiler var. Ve bu geçitte de aslında e, erken aşamada bir saldırı yapılarak aslında e, oyundaki şu an sunucudaki e, en hızlı ele geçirmeyi yapmış olacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ilk vuruşma gerçekleşiyor ve altı tane ordu gitti. Şeyin içindeki, geçitin içindeki ordular otuz beş level ordu olduğu için ve daha arkadaşlar buff'ın bitmesine, yirmi dört saatlik buff'ın bitmesine dokuz saat var. Yani e, komutanlarımızın levelleri çok düşük. Buna rağmen de e, güzel de bir şekilde saldırıp geçiti alacağız arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman geçitte T dört ordular var. Bizim yani balina dediğimiz arkadaşlar da bile şu şekilde komutanlar yirmi dört level yani. Ve T dört ordularla otuz beş level komutanlarla savaş. Ve arkadaşlar şöyle baktığınızda uzun bir süreden sonra yani e, bayağı uğraştık. On, yani kuşatmaya atmakta zorlandık diyebiliriz. Ve ilk ele geçirmeyi, haritadaki ilk ele geçirmeyi Bir ve İron klanları olarak biz yaptık. Evet arkadaşlar, o geçitten sonra da Doğu Koyu Kalesi'ni alarak ilk kale ele geçirme şeyini de e, durumunda biz yaptık. Ve bu tabii ki güç gösterisidir arkadaşlar, bu kadar hızlı bir şekilde ilkleri yapmak. Tabii oyunda bunun ödülü yok. Hani ilk e, geçit ele geçirme, ilk kale geç, ele geçirme gibi bu tarz ödüller de gelebilir. Burada da oyun yetkililerine seslenelim. Artık ne kadar duyuyorlarsa bize.
Şöyle baktığınızda Doğu Koyu Kalesi'ne de hızlı bir giriş yaparak e, buradaki avantajı ele geçirmek istedik arkadaşlar. Şimdi oyunda artık bir şey ele geçirmek, orada tutmak e, çok kolay ama bir ekibi oradan atmak çok zor. Bu yüzden arkadaşlar önemli stratejik yerleri oyun başında ne kadar erken alırsanız orada farmlamak e, o kadar iyi. Orada farmladığınız için de sizi oradan dışarı atmaları o kadar zor arkadaşlar. Bu yüzden önemli kritik yerleri önceden alıyoruz. Ve arkadaşlar videonun başına söylediğim gibi geçitin oradaki hani F'lerin buraya almasıyla savaş başladı demiştim ya. Orası burası ve baktığınızda adamlar geçiti alıyor. Yani bizden çok sonra alıyorlar ama sonuç olarak e, buradaki geçiti alıyorlar ve aslında bizimle burada vuruşuyorlar. Ya bu tabii ki e, sıkıntı bir durum. Ve aynı zamanda arkadaşlar haritayı uzaklaştırdığımızda Arnor Krallığı'nın da geçit aldığını görebilirsiniz. Arnor'da çok güçlü ekipler var. Üretim olarak bizden sonraki en güçlü ekipler Arnor'da bulunduğu için Arnor'un hareketleri dikkatle gözlemlememiz gerekiyor. Ve baktığımızda da e, şu anki sunucu durumu bu şekilde. F'ler F'lerden önce tabii ki Arnor geçit alarak ikinci diye adını yazdırmış bulunmakta. Ondan sonra sunucu ilerlediği için geçitler, kaleler alınacaktır. Şöyle baktığımız zaman cüceler bir kale alıyor. Elfler, Lindon ve e, Arnor'un da geçit aldığını görebiliriz. O zaman arkadaşlar her sezon videosunda yaptığımız gibi ne yapalım? Rapor gösterelim. Şöyle baktığımızda Las Parans bu cücelerde, geçen sezon cücelerde olan Iron takımından bir arkadaş olduğu için sürekli ismini gördüğümde de cüceler aklıma geliyor. Geçen sezonda güzel bir sezondu diyebiliriz. Şöyle baktığım zaman e, Elflerle ilk vuruşmada level avantajı çok yüksek bizim arkadaşın ve baktığım zaman Isildur'la da e, oynuyor. Bu şekilde bir komutanlarla rakibi de bu şekilde. Rakibine baktığımız zaman da çok çok üstün. Yani bu itemlere baksana. Mükemmel itemleri var. Ve sonuca baktığımızda yüz on altı K hasar yiyip yüz on bir K'lık hasar vurarak karşı tarafı tekliyor. Burada avantajlı tarafın bizim taraf olmasına rağmen çok fazla hasar yemiş. Ama karşı tarafın kaybetme sebebi kullandığı birimler. Baktığım zaman kullandığı iki okçu aslında çok zayıf olduğu için aslında e, savaşın kaderini o iki okçu değiştirmiş ve bizim taraf kazanmış. E, bir arkadaş benim ilk öldürmem yazmış. Baktığınız <laughs> hayırlı olsun ilk öldürmesi. Ya çok fazla rapor var da ha, güzel bir rapor bulmaya çalışıyorum derken güzel bir rapor bulduk sanırım. Bizim tarafta bu yeni oyuncu sanırım ya da ismini değiştirmiş. Komutanları güzel. Mükemmel komutanları var. Rakibe de baktığımız zaman ya F'lerdeki Şike klanına da baktığımızda bir baksana komutanlara lan. Bu ne? Diyeceğiniz komutanlar. Ve sonuçlara baktığımız zaman yüz elli altı K'lık hasar yiyip yüz elli dört K'lık hasar vermişiz. Bu raporda da hasar üstünlüğü karşı tarafta olmasına rağmen biz kazanmışız. Bunun da sebebi aslında iki taraf da yakın dövüş birimi kullanmış ama e, bizim taraf level farkından dolayı mı diyeceğim? Yok, karşı tarafın ortalama leveli daha yüksek. Aynı da diyebiliriz aynen. Bilmiyorum ya, şans.
E, birimlerin H P'sine bağlı o zaman bazı şeyler olmuş veya Sauron'dan dolayı diyebiliriz. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün iyi arkadaşlar da komutanlar olarak Sauron var. Yani karışık sunucuda işte Sauron olmadığı zaman aslında çok da fazla bir şey yapamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sezonun ilk videosu bu şekilde ve baktığımızda güzel de bir özet geçtiğimi söyleyebilirim. Bu sunucu çok karışık olacak ve uzun savaşlar döneceğine eminim. Lakin arkadaşlar zaman ne getirir bilemeyiz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Daha çok böyle videoların gelmesi için yorum atın, beğenin, yapıştırın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Bay bay.